Günaydın. Şimdi odayı böyle bir yine <laughs> gösterip özellikle şu dağınıklıklarını gösteriyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir yorumda sohbetli bir video çekmelisin gibi bir yorum görmüştüm. Çok fazla yorum almamama rağmen şu anda o yorum beni aşırı derecede mutlu etti. Şimdi hayatımda ne oluyor, ne bitiyor, neden işte video çekemiyorum vesaire gibi bunların hepsini hızlandırılmış bir şekilde şu an böyle bir göstereyim. Size temizlik yaparken aktaracağım. Hem sohbet, hem konuşma, hem temizlik, hepsini aynı anda halletmeye çalışacağım. Teşekkür ederim şimdiden.
Çünkü kötü insanlar değilsiniz.
Evet, şu kombinim, ay bilmiyorum görebiliyor musunuz ki?
Sadece insansınız. Böyle çok küçüktü yeğenim, yanıma geldi. Daha böyle okuma yazma falan hiçbir şey bilmiyor.
Bir dakika Başak Kaplan.
Dedi ki
Heh. Umarım net bir şekilde görünüyordur. Bilmiyorum görünüyor mu? Şort üzerine böyle hani sivit geçiriyorlar ya, çok beğeniyorum. Şimdi odamı toparlayacağım. Süpüreceğim, sileceğim vesaire. O sırada podcast dinleyeceğim. Bilmiyorum. Sadece tek sıkıntım şu. Hani bu telif hakkı falan. Videolarımın birçoğunda telif hakkı var. Hani telif hakkından dolayı para kazanamayacaksın falan diye. Başak Kaplan'ın podcastlerini ya da işte Şeyma Ünal'ın podcastlerini, İngilizce podcastler temizlik yaparken dinliyorum. Seviyorum. Hoşuma gidiyor. Kitaplığıma sığamıyorum zaten. Yani ne kadar düzenlersem düzenleyeyim yok. Hiçbir şekilde olmuyor. Şimdi genel olarak bunlardan bahsettiğime göre odayı toplayıp hem odayı toplayıp hem de sizinle sohbet muhabbet edebiliriz. Piu! Acaba bu açı güneşten yalnız camdan ışık geldiği için hani genel olarak her yeri çekmek, yani şu yatağı toplarken atıyorum hani onu bir çekeyim kafasındayım. Neyse, bakacağız artık. Bunlar çöp. Şimdi şöyle aslına bakarsanız bilmiyorum. Bu arada inşallah sesimi net bir şekilde duyuyorsunuzdur ki çok yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Şöyle hayatımızda çok tatlı ve güzel yoğunluklar, yorgunluklar var. Kuzenim evlendi. Şimdi diğer kuzenim işte nişanlanıyor. Onların evleriyle ilgileniyoruz. Koşturmacalardı vesaireydi. Aslında onların hepsi çok tatlı yorgunluklar, tatlı koşturmacalar. Ki çoğunu da hani severek, ilgiyle yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Ev düzmek, onlara yardım etmek, destek olmak. Bunlar benim zevkle yaptığım, çok hoşuma giden, mutlu olduğum şeyler açıkçası. Çünkü hani Benden yardım istiyor benim canım kuzenim. O anda ihtiyacı oluyor ve orada olmak istiyorum. Bu sadece kuzenim için geçerli değil. Bu herkes için geçerli. O anda eğer beni arıyorsa demek ki bana ihtiyacı var. Beni yanında istiyor. Benimle beraber bir şeyler yapmak istiyor. Ve bu aşırı derecede beni hem tatmin ediyor, hem mutlu ediyor. Hem de diyorum ki tamam, bana ihtiyacı var. Beni yanında istiyor. Bu çok kıymetli bir şey. Yani bunu uzatabildiğim kadar verdiğim mutluluğu uzatırım açıkçası. Neyse, bunlarla ilgilendik. Bunlarla ilgilendik. Tabii bu sırada yine işte kitap okudum, videolar için bir şeyler düşündüm. Hatta aklımda birçok video fikri var. Hepsini listeledim. Ne konuşacağıma dair, ne yapacağıma dair o kadar çok şey var ki aslında video fikri, video çekmem gereken şeyler. <laughs> Sadece son zamanlarda vaktim olmadı. Gerçekten çok yorulduğum bir süreçti. Ben bu kadar yorulduysam kuzenlerim <laughs> nasıl yorulmuştur diye bir düşünce geçiyor hala içimden. Bu arada yatağa böyle çarşaf kokularını aşırı derecede severim. Yani bayağı severim. Çok hoşuma gidiyor böyle mis gibi kokması. O yüzden aslında mis gibi kokular çok hoşuma gidiyor benim. Çok severim, çok seviyorum. O yüzden mesela yatağı topladığımda yastığıma, işte çarşaflara aynı daha demin sıktığım gibi bazen kendim hazırlıyorum işte oda kokusu ya da çarşaf kokusu almadığım zaman yumuşatıcılarla falan kendim hazırlıyorum. O da çok güzel kokuyor. Çok böyle odamın güzel kokması beni gerçekten tatmin ediyor. Hoşuma gidiyor güzel kokular. Ama bu genel olarak şeyde de ben de güzel kokmalıyım düşüncesi de var tabii. Hani ben de güzel kokayım. Neden kötü kokalım gibi gibi gibi. Neyse, bu arada da kendimde gördüğüm eksiklikleri buldum. Nelerim eksik, neden böyleyim, ne oldu gibi aslında bir de kişisel gelişim gibi bir sürecim de başladı diyebiliriz. Yani aslında kişisel gelişim süreçleri bence hiçbir zaman zaten tam anlamıyla bitmez. Her zaman, her yaşta Artarak devam eder. Bence tabii ki. Sizi şimdi yatağımızı mis gibi topladığımıza göre güzel toplamışız. Şimdi masamızı toplayacağız. Şöyle <laughs> net bir şekilde görün diye her şey. Güzel yapıyorum ya. Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Kişisel gelişim hani süreçlerinde. Hiçbir zaman tam anlamıyla bittiğini hiç düşünmedim. Düşünmüyorum da. Her zaman, her dönemde ben katlanarak aslına bakarsanız bu süreçlerin ihtiyaçlara göre arttığını bile düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü <clears throat> şu süreçte mesela yaptığım şeylerden bahsedeceğim size aynı zamanda. Neler yapıyorum, neler ediyorum. Bir dakika. Geldim. Normalde birkaç ay öncesine kadar ben bayağı ciddi bir şekilde yazıyordum. Hani yazıyordumdan kastım tabii kitap falan değil de hani günlük tutuyordum. Ve bunu hiç ama hiç aksatmadan her gün yazıyordum. Birkaç aydır süresi çok önemli değil. Yazmadığımı fakat hiçbir şey yazmadığımı fark ettim. Mesela olumlama defterim vardı. İşte şükür, işte 5 Minutes Journal gibi bir defterim vardı. Ve her sabah erkenden kalkıp onları yapıyordum. Ve son zamanlarda alışkanlıklarımı bıraktığımı, yapmadığımı fark ettim açıkçası. Ve bu <laughs> beni özellikle son 2 aydır aşırı derecede kötü etkilemiş meğerse. Hani meğerse diyorum, farkına varmadan oldu bu. Ve kötü bir şey olduğunu fark ettim. Çünkü bu alışkanlıklar beni mutlu ediyordu. Ve kendimi bulmama sebebiyet veriyordu. Yazdığımdaki Öznur'la şu son zamanlardaki Öznur arasındaki farkı görmemi sağladı açıkçası. O yüzden de bu durum hani ciddi manada hiç hoşuma gitmedi ve dün <laughs> radikal bir kararla tekrar günlük tutmaya, bana göre tabii radikal bir kararla, ben sürekli işte arkadaşımın bana aldığı her güne bir soru kitabını yazmaya çalışıyorum. O farklı bir şey ama günlük tutma benim için çok farklı bir boyuttu. Gerçekten çok önem verdiğim bir şeydi. Çünkü günlük nasıl denir? Farklı bir boyut ya. Hani kimseye söyleyemediğini, anlatamadığını, ifade edemediğini, yalansız, dolansız, ya şu şöyleydi, bu böyleydi demeden aslında bakarsan ortaya koyduğum bir şey. Bu defteri de bana Benim mahalleden arkadaşım tesadüfen hastanedeyken annesi bizi tanıyor ve diyor ki mahalleden Öznur ismime kadar annemi tanıyor, maskeler falan var. Kadın tanıyor ve bizi o gün ne oldu bütün eve davet ediyor. İşte ben mahalleden arkadaşımla Raife ile tanıştım o gün, yani o gün tanıştım demem daha doğru olur. O gün işte biz buluşuyoruz, konuşuyoruz, evde kahvesini içiyoruz falan. Ben biliyorsunuz ki Nar Masalları Derneği'nden, işte onun da en yakın arkadaşı Nar Masalları Derneği'nin kurucu başkanı falan. Bunlardan bahsediyoruz. Onun bana verdiği, doğum günümde verdiği bir hediye o günlüğüm. Onu günlük defteri yapmayı tercih ettim. Çok güzel bir notla, geçmişteki böyle arkadaşlıklarımla karşılaştım. Çok muazzam bir şeydi açıkçası. Hala da görüşüyorum, konuşuyorum. Onun tarifi gerçekten yani yok. Çok iyi bir insan, annesi sayesinde ellerinden öpüyorum. Çok iyi bir dost, arkadaş edindiğimi varsayıyorum. Konuşamam ama peki. Neyse, onun bana aldığı defterle şu an günlük yazmaya başladım. Bir de ben işte film defteri <laughs> almıştık. İlk zamanlar güzel gidiyordu. Sonra sonrayı bıraktık falan. Ama böyle dün birkaç gün önce fark ettim. Böyle filmleri bakıp da hemen size onu şuradan göstereyim. Bak içini hemen bir göstereceğim. Film ajandası zaten daha önce de şöyle bir göstermiştim. Fakat içine böyle notlar alarak yazmaya başlamıştım. Hemen geliyor. Şöyle. Şunları gördükçe tabii ki de detaylı bir şekilde göstermek istemiyorum. Notlar falan almak içinde böyle çok aşırı derecede beni motive ediyordu. Dedim ki niye bıraktım? Hani tekrar başladım açıkçası. Şimdi tekrar başladım. Şimdi dediğim gibi işte tekrar başladım. Beni çünkü motive ediyordu. Sonra Başak Kaplan'ın, ay gelmedi elime. Başak Kaplan'ın öneri defterinde zaten onun da içine size bir gösteririm. Kare kodlar, kendi videolarıyla yazdığı. Normalde farklı amaçlar için kullanıyordum. Sonra dedim ki neden bunu kendime kişisel Gelişim üzerine dönüştürmeyeyim. Başak Kaplan'ın defterini izlediğim, onun videolarını izliyorum. Canım sıkıldıkça açıyorum. Onun videolarını, yani burada önerdiği videoları açıyorum. Geçen işte yurt dışı konuşuluyor. Yurt dışı videosu denk geldi yine o sayfada. Bize önerdiği şeyleri işte AIESEC'tir, Work and Travel'dır, Erasmus'tur vesaire. O videoları izleyip notlarımı alıyorum aynı onun defterine. Ve bu beni motive etmeye başladı son zamanlarda. Gerçekten motive ediyor yani şakasız. O yüzden dedim ki tamam, bu şekilde kendimi kişisel bir gelişim olarak görüyorum bunların hepsini. Dedim ki bu şekilde devam edeyim o zaman. Yani bu videolar, filmler beni motive edecek şeylerse bu yoldan devam etmeye karar verdim. Buna Başak Kaplan'ın videoları, İlber Ortaylı'nın videoları ya da işte X, Y, Z artık kimin videolarıysa beni ney motive ediyorsa ve ben neyden kendimi geliştirebileceğime inanıyorsam o yönde şu anda ilerlemeye çalışıyorum açıkçası. Yapmaya çabalıyorum, çalışıyorum, bir şeyler oturtmaya çalışıyorum. Aslında daha çok güzel şeyler oldu hayatımda. Yine sizi şöyle şu tarafa, ay kitaplarımı da <laughs> göstermiş oluyorum. Sizi şöyle odanın şu köşesine alıyorum yine. Hayatımda dediğim gibi yine aslında bakılırsa güzel şeyler oluyor. Fakat bunları hemen açıklama şeyinde değilim, hazır değilim. Yani güzel şeyler başladım, ettim. Camı açtım ama bence kapatayım camı. Çünkü bağıra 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 konuşuyorum zaten. Şunu da şöyle kaldıralım. Yine şöyle sıkalım. Ne olur ne olmaz. Şunu da yapalım. Neyse, hayatımda dediğim gibi aktarmaya çalıştığım şey aslında bakılırsa şu. Radikal kararlar veriyorum. Gelişmeye çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hayatımda yapmam gereken şeyleri rayına oturtmaya çalışıyorum. Çünkü şu anda görüldüğü üzere herkesin belirli amaçları, belirli hedefleri, belirli istekleri var. Bunları yapmak için işte mezun olduk, ne oldu? İş arayışına giriyorum.
Kendi işimde çalışmak istiyorum ama bu sefer maaş, anne evinde yaşıyorsun diye o maaşa tamah olmak zorunda değilsin. Çünkü 4 yıl okuyorsun, dil çalışıyorsun, emek veriyorsun. Şu anda hani iş beğenmiyor değil ama düzgün ve bu işte sevebileceğim bir işe çalışmak istediğim için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Video konusunda, fotoğraf konusunda, kitap konusunda, her konuda alabildiğim tüm bilgileri almayı düşünüyorum. Yapmaya çabalıyorum. Bu süreçte de sancılı geçen, tabii ki de herkeste olduğu kadar sancılı geçen birçok durum söz konusu aslında bakarsanız. Şimdi şu an aklıma geldi. Odayı süpürmeden önce oraları hızlı çekim alacağım çünkü. Şöyle bir gelmek istiyorum açıkçası. Hani videosunu, detaylı videosunu tabii ki de çekeceğim ama benim hoşuma giden ve okuduğumda inandığım, o zamanlarda bazen hala inandığım bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Çekim yasası, enerjiler, işte hayatın temel prensiplerinden, işte ihtiyacınız olan, <laughs> olmayan ya da sizi yönlendirmeye çalışıyor. İşte böyle yapabilirsiniz, şöyle gibi. Çok açıklamak istemiyorum ama şu anda böyle çok fazla gündemde olan bu enerji durumları oluyor ya, hani iptal iptal gibi değil. Gerçekten ciddi manada enerji, işte kötü enerjileri çekmeme gibi. Mesela ben her sabah kalktığımda işte şükretmeyi bilmiyorsam, işte şu an sağlıklıyım, yaşıyorum, bu benim hayatım deyip kabullenemiyorsam, yaptığın tercihlerin sonucunda aslında bunları yaşıyor olmak vesaire gibi şeyleri düzgün, normal bir şekilde anlatmaya çabalamış. Kimisine göre çok mantıksız geliyor. Saygım sonsuz ama bu retroydu, enerjiydi, taşlardı. Benim yine arkadaşım olan işte Sema, o zaten hani bir noktadan sonra beni daha çok içine çekti. Yine içsel huzur iyi yaşamın kapısını açar Epiktetos diye. Bu da aslına bakarsanız ta o zamanlarda bile şu yaşadığım süreçlerin, işte iç çekişmelerimin, kişisel gelişimin vesairenin aslında yalnız olmadığımın göstergesi. Önerimlerime devam ediyorum. Zamanı durdur. Bir şey düştü ama zamanı durdurmanın yolları. Bunu ben o kadar beğenmiştim ki, o kadar beğenmiştim. Çok muhteşem bir kitap. Yani hatta ben bunu eminim bahsetmişimdir bu kitaptan uzun uzadıya. Yani inanıyorum bahsettiğime. Zaman Durdurmanın Yolları, Matt Haig'i mutlaka okuyun. Hatta ve hatta Gece Yarısı Kütüphanesi'nden uzunca bahsedeceğim. Mükemmel bir kitap. Anlata anlata bitiremeyeceğim. Diğer bir kitabıysa İnsanlar kitabı. Nevrotik Bir Gezegenden Notları okudum ama hatırlamıyorum. O yüzden bunu tekrar okuyacağım. Gerçekten mükemmel bir kitap. Yani <laughs> Matt Haig'in sadece Zamanı Durdurmanın Yollarıyla başlayıp bu serüvene Gittiğim harika bir kitap ve sadece bazen böyle şey olmuştu bende. Benim bir sürecim vardı ve sadece kitapları beni çeken isminden dolayı almıştım. Babam Beni Şah Damarımdan Öptü diye bir kitap. Bu kitap Ozan Önen'in kitabı ama ciddi manada aslına bakarsanız güzel yaklaşımları, hayat hikayeleri, kısa kısa bu arada öykülerden aslında bana kalırsa kısa kısa hayat hikayelerinden oluşuyor. Çok güzel ve nokta vuruşları olan, bence kendi yaşamından kesitleri anlattığı bir kitap. Yine ismine vurulduğum, sadece o süreçlerde çok odaklanmıştım. Babamın yalnızlığı diye. <laughs> Beni o anda çekiyordu gerçek manada. Çekiyordu yani isim olarak. Belki başka bir şey olabilir. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kitabı okumadıysanız, şu Çılgın Türklerden bahsetmiyorum da, bu kitabı okumadıysanız bunu okuyun. Hatta bununla ilgili size hem okuyacağım bu kitabı size, hem vloglayacağım okurken vlog. Ya bu bir günde bitecek bir kitap. Bu kaç sayfa? Bu bir şey söyleyeyim mi? 140, 150, 160, 168 sayfa. Bu kitap, bu Turgut Özakman'ın bence yazdığı en muhteşem kitap bana göre. Gerçekten çok iyi bir kitap. Bununla ilgili de detaylı ben mutlaka çekmişimdir diye düşünüyorum. Ama yine çekerim, yine okurum, yine yaparım. Yani mükemmel. <laughs> Yani niye bu kadar çok sevdiğimi okuyunca anlarsınız. Gerçi herkes de aynı etki yaratır mı bilmiyorum. Aa, kız! Sema izliyorsan Allah'ım tipimize bak. Tamam, çok göstermek istemiyorum. <laughs> Rezilliğimize bak. Aman Allah'ım. Bunu çerçevelettirip asmak lazım şu anda. Dur bakayım. Ay ne kadar güzeliz kız. Kız biz Sema senle çok benziyor. Sanki duyuyor ve ben de bağırıyorum. Evin içinde şu an Sema. İlahi Komedya'nın ben ilk kitabını okumuştum. Cehennem. Bu kadar mükemmel bir kitap okuyamazsın. İlahi Komedya'nın bir de Alfa Yayınlarından bana hediye geldi galiba bu kitap. Alfa Yayınlarından değil ama. Yani genel olarak bir hediye gelmiş olması lazım. Ya da ben mutlaka almış olurum. Bu lirik bir anlatım tarzında. Bende şu kitabı var. Altın Yayınlarından çıkma. Anam. Ya aslında benim bu kitaplığı komple indirip bir temizlemem lazım. Fakat yalan söylemeyeceğim. Aşırı derecede üşeniyorum. Beni çok yoruyor çünkü yani. Bütün kitapları indir, düzenle, et falan filan. Şimdi bu kitap İlahi Komedya'nın. Bu şöyle açıklamalı kitaplar. Bu arada buraları da mutlaka okumanız gerekiyor. Bana göre işte bu gerçekten roman şeklinde ve ben bu kitabın içine maşallah notlar ala ala okumuşum, yazmışım, görüş. Ana! <laughs> Bu benim yani şuna bakın.
Gerçekten ciddi notlar alıp yazmışım. Bu kitap benim gerçekten cehennem kitabı. Aslında şu süreçte bu kitabı tekrar da okuyabilirim. Yani Dante'nin gerçekten zaten bilmeyen yoktur ama Cehennemi okuduktan sonra Araf ve Cennet'i dedim ki hazır değilim galiba. Çünkü seni biraz tokatlıyor bana göre. Fakat güzel bir kitap. Ciddi manada hoşuma gidiyor. Oruç Aruoboa'nın bütün kitaplarını okudum. Böyle eğer Reading Slump tarzı, o da Reading Slump şimdiki adıyla, ay okuyamıyorum, ay şey yapamıyorum falan tarzı durumlara girdiğim zaman Oruç Aruoboa o konuda çok iyi açıkçası. Bir de ben o süreçlerde şey okuyordum. Çizgi roman okuyordum açıkçası. Bana çok iyi geliyordu çünkü o kitap. Şu kitap konusuna bir girmek istedim. Bayağı bir çünkü önermek istediğim, böyle kitap üzerine konuşmak istediğim çok şey vardı. İçimizdeki müziği zaten hani okumayan yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Artık hani onu önermiyorum bile. Aslında Üç Yapraklı Yonca'yı da, bunun da belki şeyini koyarım. Videosunu çekmiştim çünkü. Bu kitap da, ben bu kitabı da o zamanlar hastalıklıydım çünkü bir günde bitirmiştim. Mükemmel bir kitap ama neye göre kime göre. Kafanızı dağıtmak istiyorsanız gerçekten güzel bir kitap. Heidi, Heidi, Heidi neyse. Bu kitabı okumuştum. Çizgi filmini izlediğim zamanlarda. Bir de Tez, Sema ile yine ortak kitabımızdır. Aslında Sema ile ortak kitabımız çok fazla var. Erdem Yılı, Tez, Tez ya da artık neyse. Ah, Sema aklıma gelmedi. Hala yanımdaymış gibi konuşuyorum kızla. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Neyse, gerçekten şu anda aklıma gelmese bile çok fazla aynı benzer kitaplarımız var. Okudunuz mu derseniz. <laughs> Yani tabii ki de mesela bizim şu bir ara kendimizi bayağı hediyeleşiyorduk biz Sema'yla. Bu kısa klasiklerden zaten şu kısım komple okundu. Özellikle Arayışlar kitabını aynı yazarın da nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Heh. Şu var ya, nasıl okuyacağımı bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir kitap. Arayışlar kitabı. Kısa klasiklerden Sema ile beraber işte kendimizi gaza getirmek için okuyorduk, ediyorduk. Güzel geliyordu bize tabii ki de. Şimdi odayı kısmen toparladım. Bir süpüreceğim şu anda. İzlemek isterseniz hemen. Süpürürken galiba video çekmem ama silerken video çekerim.